Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok bakalım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni de soracak olursanız herkesin kahvaltısını verdim. Elif'le eşim gitti. Eşim işe, Elif okula. Efe de bugün izin günü. Cuma günleri izin günüymüş. Bugün Efe'ye hiç dokunmayacağım. İstediği zaman kalksın, yesin, istediği zaman yatsın. O yüzden kahvaltıya bile çağırmayacağım. Şu şiş göz, <laughs> iç kızım ondan. Antibiyotikli su yaptım arkadaşlar. Hindileri soran arkadaşlarım var. Hindiler e, yani yüzünü şırıngayla boşalttığım hindinin yüzü tekrar doldu. E, iki gündür antibiyotikli su veriyorum. Allah izin verirse e, okuldan geldikten sonra da, şimdi okula gideceğim ya Elif'le fidan dikmeye. Şunun, şunun yüzü yine doldu. Ben bunu almıştım. Ondan sonra antibiyotikli su yaptım. Ondan gidip gelip içecekler. İçiyorlar daha doğrusu. Ve balkondaki civcive de yumurta koydum. Üç tane yumurta koydum. İkisi benim, bir tanesi onun. Sabah e, yani günlük bir yumurta yiyor. Şu an daha küçük olduğu için. Büyüdükçe çoğaltacağız tabii. İkiye çıkar, üçe çıkar, dörde çıkar. Günlük yer. Yüzü şişmeyen hindiler de var. Hepsi aynı değil. İyi olan var, kötü olan var arkadaşlar. Yüzünü kimini boşalttım. E, kimi normal iyi oldu yani şey olmadı, şişliği gitti. Kiminin tekrar doldu. Demek ki e, birinin daha yoğundu ya da derdi daha çok şeydi. Geçecek inşallah ya. E, sabah buğday verdim. Buğdaylarını yediler. Öyle işte. Evi toparlayacağım. Daha işim çok. Balkonda şey var. Dün astım. Yatak örtüsü. Yatak örtüsünün yastıklarını takacağım. Örtüsünü kapatacağım. Yatağı toparlamadım daha. Ondan sonra zaten öbür eve hiç uğramıyorum birkaç gündür. Bir lavabosunu temizledim. Size de şöyle mis kokulu bir gül yollayayım. Bu gül benden size gelsin arkadaşlar. Bu arada herkese hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı uğurlu cumalar olsun inşallah. Maşallah kuzularıma. Kuzu bunlar, kuzu. Ama şu bayağı bir fena. Gerekirse e, tekrar boşaltacağım. Çünkü boşaltınca rahatlıyorlar. Hayvan rahatlıyor yani. Bayağı şişmiş.
Her şeyin bir derdi var işte. O antibiyotik, e, antibiyotikli sudan bayağı bir içse, bayağı içti ama şuna bakın nasıl güzel. Kırçıllı kırçıllı. Kameraya da yansıyor mu bilmiyorum da. Çilli, çilli gül. <clears throat> Bu güzelliklerin hepsi benden size gelsin. Ne kadar güzel değil mi? Aa, evi toparlayacağım arkadaşlar. Mutfağı toparlayacağım. Ondan sonra yürüyerek komşu köye, Elif'in okuluna gideceğim. Komşu köy deyince hep aklıma şey geliyor. Hani bir şarkı var ya, komşu köyden davul sesi geliyor. Hep o geliyor <laughs> aklıma. Birden onu söyleyesim geliyor. Elmalarımız bayağı bir güzelleşti arkadaşlar. Dünkü videomun, en son attığım videomun yorumlarına bir bakın. Bir tane kendini bilmez densiz. Kanalımdan sürekli git diyorum, gitmiyor. Bana şey yazmış. Elini neye atsan uğursuzluk mu getiriyorsun demiş. Vallahi o kadar değersizsin ki benim için ne yazdığını da unuttum. Emin değilim yani şu an. Uğursuzluk getiriyorsun mu demiş. Elimi neye attıysam uğursuzluk getiriyormuşum. Ee, yani ben anlamıyorum ya. Gerçekten şuursuz. Bence onun beyninde bir sorun var. Sen kurban ol bana. Sen benim tırnağım bile olamazsın. Beyinsiz. Daha ne yazacağını bilmiyor. Dengesiz. Bu sene bu gül çok az verdi. Fazla vermedi. Uğursuzum ya, ondandır belki. Ne kadar tuhaf değil mi? Beni tanımıyorsun. Beni sadece günlük e, çektiğim kadarını görüyorsun. Beni tanımıyorsun ki sen. O nereden çıktı yani? Uğursuz ne demek? Bak bunu da budadım, nasıl güzel tazelendi. Yeni yeni tomurcuklar vermiş bir sürü. Bunlar da yakında açarlar. Budadım da kendine geldi. Ne, ne kadar güzel oldu bakın. Bir sürü tomurcuğu var üzerinde. Onlar hep açacak. Vallahi ben neredeysem oradalar bakın. Ta evin önündeydim, oradalardı. Oradan buraya geldim, yine geldiler. Bunlara ben normal e, besi yemi verdim. Bir de buğday verdim sabah. Şimdi okuldan geldiğim zaman Onlara ben bir makarna haşlamak istiyorum. Makarnayı çok seviyorlar. Löpür löpür yutuyorlar. Gülleri budadım ya arkadaşlar. Bakın budayınca nasıl tazelendi, yaprakları daha bir güzelleşti. Tabii yağmur da iyi geldi. Sonra tekrar yeni güller verdiler. Şu, şu gülün rengine bayılıyorum. Şuna bakın. Ne kadar güzel bir rengi var. Çok da değişik güzel bir kokusu var. Kokusu çok güzel. Sonra işte şey yaptıkça bakın ilk çıktığı hali şu. Sonra dökülmeye başlayınca beyazlıyor. Şöyle. Bakın bu yenir. Kahverengi, kahverengi leke düştü mü tatlanmış demektir. Bakın bundan sonra artık yemeğe yetiştiremeyiz. Şöyle bakın. Şöyle kahverengi leke düştü mü tamamdır. Olay bitmiştir. Şurada da var da dikenlerden. Efe bunu ağzına koymuyor. Bunu yemiyor Efe. Ne kadar güzel. Dün arkadaşlar e, şeye giderken ahıra ahıra giderken ne oldu biliyor musunuz? Bakın serçe parmağımı görüyor musunuz? Hindiler çıkmasın diye arka kapıyı çabucak kapatayım derken ne oldu? Parmağımı çivi yardı. Vallahi çok kötü oldu. Hiç de geriye dönüp de ne bir kolonya sürdüm ne bir yara bandı taktım. Acele acele gittim. Geç kalmıştım çünkü ahıra. Öyle yani. Hindiler şimdi de burada. Ben evin önüne geldim. Onlar da geldi. Wait, wait, wait. Artık yetiştiremeyeceğiz vallahi. Şey, tam İlayda'nın sevdiği zaman. Mesela İlayda beş altı gün sonra buraya gel, hünnap ye. İloş. İloş hünnapı çok seviyor. Halamın kızı. beş altı gün sonra tam böyle beş altı güne kalmaz bile. Tam yemek kıvamına gelir. Oo, çok güzel şurada var. Bunları şöyle mermer üzerine bırakayım.
Ben neredeyim? Ekip orada. Şunları kamerayı kapatıp alayım. Bunlar tam olmuş bakın. Süper. Şimdi arkadaşlar okula hünnap ağacı götüreceğim ya. O yüzden e, bu topladıklarımı da benimle hangi hoca ilgilenecekse aynı zamanda meyvesini de götüreyim ki görsün yani ne diktiğimizi. Zamanı değil. Sen niye kanadını düşürdün öyle? Hı? Alamadım. Ay. Mermerlerin üstünde hindiler alır. Yere düşürürler. O yüzden almam lazım. Neyse aldım. Şöyle. <clears throat> Elini attığın yere diyor uğursuzluk getiriyorsun diyor. Ondan sonra meyve şey fidan dikme zamanı değil diyor. Bu fidanların hepsini görmüş olduğunuz bu fidanların hepsini ben diktim arkadaşlar. Şu meyve veren bütün ağaçların, oradaki beyaz dutun, o arkadaki üzümlerin, vişnelerin, muşmulanın, elmanın, armutun, hünnapın, şuradaki cennet hurmasını. Bunların hepsini ben diktim. Sen mi gelip diktin? Meyve ne zaman dikilir biliyorum. Ama dün de söyledim, okuldan istediler. Biz de biliyoruz mevsimi değil. Öğretmen neden böyle bir şey istedi bilmiyorum. Zaten gidince de söyleyeceğim. Hocam diyeceğim yani yazık oldu. Dün bir tane hünnap söktüm. Sökmeye kalktım. Köküyle gelmedi. Ona yazık oldu. Şimdi bunu da getirdim buraya dikiyorum. Bu tutmaz. Bu mevsimde olacak iş değil. Ya sonbaharda yapraklar döküldükten sonra ya da kesin e, tutma şeyi ilkbaharda böyle henüz daha yaprak açmamışken. İlkbaharda yaprak açmamışken daha garanti. Sonbaharda diktiğin kışın ayazına şeyine belki dayanamaz ama ilkbaharda diktiğin kesin tutar. Ha bunu ben de biliyorum. Okuldan istemişler. Ben e, anlayamıyorum yani. Nasıl bir zekaya sahipsin?
Diyecek bir şey bulamıyorum ya. Aslında seni engellemem lazım. Beni izleme keyfini sana yaşatmamam lazım aslında. Gerçekten bazı takipçilerim engelle diyor. Hadi ben yine engellemiyorum seni. Çünkü insanlığımdan dolayı. Ama sen hala şansını zorluyorsun. Arkadaşlar dün göstermiştim ya size. <clears throat> Yani gösterememişimdir daha doğrusu. Şu an göstereyim. Ee, resmen dut veriyor dutlarımız. Nasıl göstereyim bilmiyorum. Şu daha yakın. Bakın. Dutları görüyor musunuz? Kamera heh, şimdi görünüyor. <clears throat> Şimdi bu dutlar bakın diğer yerlerde yok. Sadece yangından etkilenen dallarda öyle. Yeniden yaprak açıyor ve yeniden dut veriyor. Bu da bu da beni çok şaşırttı ve ayrıca mutlu da etti. Çünkü yani hala bir şeyler yeşeriyorsa benim de hayatımda her şey yoluna girecek demektir. Ondan sonra e, bir arkadaşım yedi veren diye yazmış. Yedi verendir diye yazmış. Yedi veren değil bu. E, şuradaki kara dutum da yedi veren değil. Bu da. Ama şaşırdım yani böyle olmasına. Şimdi arkadaşlar bu fidanı alacağım. Götüreceğim. Oraya dikeceğim. Halı sahanın kenarına dikecekmişiz. İnşallah tutar. Böyle. Yanımda da hünnapları götüreyim. Az önce anlattım size. Öğretmene göstereyim. Şuraların haline bakın. Felaket. Şu sabah işlerimi bir yapayım. O kahvaltımı da yapayım. Yürüyüş yapayım. Yürüyerek gideceğim. Komşu köyden davul sesi geliyor. Hemen aklıma o şarkı geliyor. <laughs> Şunların güzelliğine bakın. Bakın hele bakın. Uğursuz ellerimle neler yapıyorum ben. Neler yetiştiriyorum. Bakın hele. Şu uğursuz ellerimin verdiği şeylere bakın. Berekete bakın. Ya. Mükemmel. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyorum. Beni desteksiz bırakmayın. Bir de arada bir kanalıma bir göz atın yorumlara, yorumlar bölümüne. Böyle beni incitmeye çalışanlara bir ağzını, ağızlarının payını verin arkadaşlar. Bakıyorum da hiç yorumlarla ilgilenmiyorsunuz. Bir yorumlara bakın. Kim ne diyor, ne yapıyor?
Kesin Hacer arkadaşımın, Hacer kardeşimin gözünden kaçtı o. Gözünden kaçmasaydı onun haddini bildirirdi. <sighs> Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.